Ben bu kızla daha ne kadar aynı havayı soluyacağım.
Ya biz akşam ne konuştuk arkadaş? Ha? Bir sabır. Ben halledeceğim diyorum. Allah Allah.
Sana kazayı anlattım. Bak yengem demiş ki özellikle Çiğdem öğrenmesin demiş. Saklıyorlar enayiden.
Ya sen bu sarı çıyandan olacağım diye, onu halledeceğim diye vallahi sözünü kaybedeceksin ha. Sana söyleyeyim.
Sezen de kurtulacak bundan. Hı? Bir öğrensin cehennem olup gidecek.
O cehennem olup gidecek de sen Aydan'ın suratına bakabilecek misin acaba? Ya bir sakin. Ben üç vakti kadar göndereceğim onu, sen merak etme. Ne bakıyorsunuz oğlum siz? İşiniz gücünüz yok mu? Hadi. Allah Allah.
Ne yapıyorsun?
Neyi?
Genel.
Çok gizli bir görüşmeden dönüyorum.
Ha. Vay.
Ya.
Ne konuştunuz?
Seni,
Neyimi?
gizemini
Neyimi neyimi? Güzelliğimi mi?
niye aramıştın sen?
Yani ben hani sen demiştin ya hayat kısa, bizim işte daha da kısa.
Ee,
Yani diyorum ki biz beraber daha fazla zaman geçirsek mi?
ne var peki aklında?
Ee, ben seni rüyamda gördüm.
Allah Allah.
Ata biniyordun. Bayağı da iyi biniyordun ata. Yani sen gerçekten biliyor musun ata binmeyi? Acaba diyorum beraber at binmeye mi gitsek?
Gerçekten başka bir şey bulamadın mı?
Evet. Yani at Murat'tır. Biliyor musun, bilmiyor musun?
Gideriz, tamam.
Peki ok atabiliyor musun?
Atın üstünde mi?
Yani üstte ya da altta fark etmez.
Sen seç birini, haber verirsin bana, olur mu?
Tamam, o zaman be- benim akşama kadar düşünecek eğlenceli bir şeyim çıktı. Tamam. Düşüneceğim. Ee, zaten anahtarın yerini de biliyorum. Hani bu akşam belki kulübede kalırım.
Kulübe dolu ama haberin olsun. Sığmıyoruz sonra.
Ha niye? Atınla mı geleceksin?
Sobada kestane seviyor. Alırsın gelirken.
Alırım. Ha.